Esenlikler diliyorum. Bugünkü yayınımızda Allah'ın adeta denek faresine çevirmiş olduğu insanlık hususunu ele alacağız. Bu konuyla ilgili güzel bir sunum yayını yapacağız. Hemen sunuma geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kutsal kitapların Tanrısı insanlara çektirdiği acıları kimi zaman günah karşılığı ceza olarak verdiğini bildirirken, kimi zaman da sınıyorum, deniyorum der. Denemek için acı çektiriyormuş. Deniyorum, sınıyorum diyerek bir canlıya hem de insanoğluna türlü acılar çektirmenin ilkelliğini ve tüyler ürperticiliğini düşünün. Belirli bir amaç için deney ya da sınav yapılır. Deney yapılır ki bilinmeyen bir sonuca ulaşılsın ya da bilinendeki kuşkulu ve karanlık yan giderilsin. Düşünülen şey doğrulansın ya da gerçek ortaya konsun. Böylece bilme, öğrenme, belirleme, kanıtlama amacı olur deneyin. Deney bilime gönül verenlerce bilimsel amaçlarla yapılır. Başka amaçlara yönelmiş olanlarca da başka amaçlara ulaşmak için yapılır. Sınav da yapılır ki yine sınavı yapanca belirlenmesi istenen bir şey belirlensin, kanıtlansın. Peki Tanrı niçin deneye ya da sınava başvurur? Ulu Tanrı'nın amacı ne olabilir? Bilmediği bir şey mi var da öğrensin? Ya da bir şeyi kanıtlamak amacında mı? Niçin, kime, kimlere karşı? Denir ki iyilerle kötüler seçilsin diye Tanrı sınav yapar. İyiler ödüllerini, kötüler cezalarını bulsunlar diye. İyi ama her şeye kadir Ulu Tanrı buna neden gerek duymakta? Her şey elinde değil mi? Kötü diye nitelenenleri de tam dilediği gibi iyi yapamaz mıydı ve yapamaz mı? Bu sorulara din şarlatanlarınca verilmiş cevapları incelerseniz ve üzerinde iyi durursanız görürsünüz ki hiçbir cevap sağlıklı, doyurucu değildir. İşin gerçeği şu: İnanmaya elverişli insanlar, özellikle de darlıkta olanlar, varlık sahiplerinin yararına yatıştırılmak, uyutulmak istenmekteler. Yoksul kitleler her şeyin Tanrı'dan olduğuna inansınlar. Tanrı'nın kendilerini sınadığını sansınlar ve içinde bulundukları durumlara katlansınlar. Böyle özetlenebilir işin iç yüzü.
Gerçeğin bu olduğuna dinlerin kutsal kitaplarındaki anlatımlar da yeterince ipuçları vermekte. Kur'an'ın Bakara suresinin 155. ayetini okuyalım. Kuşkusuz korku, açlık gibi mal, can, ürün eksiltilmesi gibi şeylerle sizi deneriz. Katlananları müjdele. Bu ayeti izleyen 156 ve 157. ayetlerde şöyle. Onlar ki başlarına bir musibet geldiğinde biz Tanrı'nınız ve kuşkusuz ona varacağız derler. Rablerinin bağışlaması ve acıması işte onlara yöneliktir. Doğru yolda olanlar da onlardır. Tevrat'ın çıkış ve tesniye bölümlerinde ayrıntıyla başka bölümlerinde de değinilerek anlatıldığına göre Tanrı Yahudileri Mısır'dan çıkarıp Firavun'dan kurtardıktan sonra aç bırakarak denemiş bir süre. Ne var ki onlar bu duruma boyun eğip katlanacakları yerde söylenmişler. Söylenmeleri Tanrı işitmiş ve Musa'ya şöyle seslenmiş. İşte ben size gökten ekmek yağdıracağım. Toplumdakiler her gün çıkıp o gün için gerekli olanı toplayacaklar. Şeriatıma uyup uymadıklarını deneyeceğim. Onlara söyle, akşamleyin et yiyeceksiniz, sabahleyinse ekmekle doyacaksınız. Ve bileceksiniz ki ilahınız Rab benim. Ve akşamleyin bıldırcınlar çıkıp ordugahı kapladılar. Sabahleyin de ordugahın çevresinde çiğ düşmüştü. Ve düşmüş olan çiğ kalkınca işte çölün üzerinde, toprağın yüzünde kıra gibi küçük, ince ve pul gibi bir şey vardı. Ve İsrailoğulları bunu görünce birbirlerine bu nedir dediler. Çünkü nedir bilemediler. Ve Musa onlara bu Rabbin yiyesiniz diye size verdiği ekmektir. Rabbin buyurduğu şey işte budur dedi. Kutsal kitapların bunu inanırlarına anlatmaktaki amaçları nedir? En saçma şeylere bile inanmaya hazır olduklarını nice örnekleriyle ortaya koymuş olan kitleler, bu masalla şuna inandırılmak istenmişlerdir. Tanrı her zaman sizleri denemekte, zaman zaman da aç bırakmakta. Size düşen katlanmaktır. Katlanırsanız Tanrı karşılığını verir. Bu dünyada verir, öbür dünyada verir. El verir ki katlanmayı bilin. Tanrı aç kullarına gökten bile rızık indirmiştir. Onun her şeye gücü yeter. Tanrı kimini bolluk vererek sınar, kimini de darlığa düşürerek sınar. Kulun görevi onun hikmetine karışmadan kulluğunun gereğini yerine getirmektir. Demek istenen işte bu. Demek istenenin bu olduğunu Kur'an'ın şu ayetleri de açıkça göstermez mi?
Deneyelim diye kendilerine dünya yaşamının süsü güzelliği olarak bolca varlık geçimlik verdiğimiz kimi çiftlere, ailelere sakın göz dikme. Onların varlıklarında gözün olmasın. Rabbinin verdiği rızık daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Sen ailene namaz kılmalarını buyur ve bunun üzerinde dur. Senden biz rızık istemiyoruz. Sana rızkı verecek olan biziz. Sonları iyi olan Tanrı'ya karşı gelmekten sakınanlardır. Taha suresi 131-132. İşte yoksul kitleler böyle avutulmaktadır. Kimlerin yararına? Elbette ki varlıklıların. Tanrı'nın sınamalarına ilişkin Kur'an'dan birkaç örnek daha sunalım. Ali İmran suresi 186. Andolsun ki siz mallarınız ve canlarınız konularında sınanırsınız. Enbiya suresi 35. Herkes ölümü tadıcı. Biz sizi şerle ve hayırla deneriz bir sınav olarak ve bize döneceksiniz sonunda. Mülk suresi 2. Tanrı odur ki hanginizin iş davranışta daha iyi olduğunu sınasın diye ölümü ve yaşamı yarattı. İnsan suresi 2 ve 3. Kuşkusuz biz insanı karışık bir döl suyundan yarattık. Sınayalım diye onu. Bunun için işiten ve gören kıldık ve ona yolu gösterdik. Artık ya şükredici ya da nankör, kefur olur. Neml suresi 40. ayet. Tanrı'dan bana verilen bir üstünlüktür bu. Şükrediyor muyum yoksa nankör mü oluyorum anlamak için sınasın diye dedi. Maide suresi 48. Tanrı dileseydi tümünüzü bir toplum yapardı. Ne var ki size verdiklerinde sizi sınasın diye yapmadı öyle. Enam suresi 165. Tanrı odur ki sizi yeryüzünün halifeleri yaptı ve kiminizi kiminizin üzerine derecelerle yükseltti. Size verdiklerinde sizi sınasın diye. Zuhruf suresi 32. Rabbinin rahmetini onlar mı paylaştırıyorlar yoksa? Dünya yaşamındaki geçimliklerini onlar arasında biz paylaştırdık. Kimilerini kimilerine derecelerle üstün kıldık. Kimileri kimilerini tutup işçi olarak çalıştırsınlar diye. Rabbinin rahmeti onların biriktirdiklerinden daha iyidir. Kur'an'ın bu anlattıklarına bakılırsa varlığı da darlığı da veren Tanrı ve varlığı da darlığı da kullarını sınamak için vermekte. Kullarının kimini kimine üstün kılmasındaki bu hikmeti unutmamak gerek. Üstelik bunda bir başka tanrısal hikmet daha var. İnsanlardan kimilerinin işçi olarak çalıştırılabilmeleri. Tanrı insanların dünya yaşamındaki geçimliklerini paylaştırırken kimilerine daha çok vermeseydi ve kimilerini ise yoksul kılmasaydı çalışan çalıştıran olur muydu? Sınav için yoksul bırakılanlar bu durumlarından yakınırlar. Oysa hiç de yakınmamalıdırlar. Çünkü bu durumlarına katlanıp sabrederlerse sınavı kazanmış olacaklarından Tanrı'nın rahmetini elde ederler.
Tanrı'nın rahmeti ise zenginlerin biriktirdiklerinden daha iyidir. Bu arada dinlerin, özellikle de kitaplı dinlerin ve avukatlarının sözünü ettikleri bir konu var. Tanrı'nın inayeti. Önemli bir konu. Çok durulur bunun üzerinde. Önemle durulur. Din kitapları yanında felsefe yapıtlarında da bu konuya önemli yer verildiği görülür. Nedir inayet? Tanrı'nın bir amaca, hikmete yönelik olarak yarattıkları içinde bir kesime, bir bireye ya da bir topluma özel ilgi göstermesi, kimi olayları bu doğrultuda düzenleyip etkilemesi biçiminde anlatılabilir. Kısacası savunucularının anlattıklarından çıkan anlama göre Tanrı'nın kayırması, torpil yapmasıdır inayet. Bu sözcüğü Türk Dil Kurumu'nun verdiği karşılıksa kayra. Yahudiliği yeni baştan kuran kişi olarak nitelenen yukarıda da sözü geçen Musa İbni Meymun, Maimonide da inayete çok geniş şekilde yer vermiştir. Dinci görüşler birbirlerinden farklıymış gibi gösterilirler. Ama hepsi de aynı temele dayanır. Gerçekte tüm ipler Ulu Tanrı'nın elinde. Peki Tanrı'nın insan türüne olan inayeti neden eşit değil? Cenab-ı Allah neden torpil yapıyor? Neden bazılarını zengin, bazılarını fakir kılıyor? Neden bazılarını belli yeteneklerle donatırken bazılarını aciz bırakıyor? Bu konularla alakalı da ben bu kanalda yayınlar yapmıştım değerli arkadaşlar, biliyorsunuz. Özellikle Kur'an'ın zengin fakir ayrımcılığıyla alakalı birkaç farklı yayın yapmıştım. Bir tane de hatta canlı yayın yapmıştım sanırım ekonomi konusuyla alakalı. İbn Meymun'a göre insanların maddeleri, yapıları ve Tanrı'dan feyiz alma yetenekleri değişiktir. Yo, maddeleri değişik değil. Hepsi atomdan ve belirli elementlerden oluşuyor. Genleri değişik. İnsanların bazı genleri birbirlerinden değişiktir. Ve yetenekleri, zekaları da değişiktir. Buradaki maddeler hususu doğru olmamış. Tabi o zamanın şartlarını düşündüğümüzde bu yorumun yapılması pek de abes değil. İşte Tanrı'nın inayeti buna bağlı olarak değişik yansımakta. Allah Allah. İyi de insanların maddelerini, yapılarını, zekalarını, yeteneklerini farklı farklı yaratan kim? Tanrı. Hem insanları ayrıcalıklı, birbirinden farklı kalıplarda yaratacaksın. Kimilerine daha fazla ayrıcalık yapacaksın. Ondan sonra da daha fazla ayrıcalık yapmış olduğun kesime daha fazla torpil yapıp onları pohpohlayacaksın, ön plana çıkaracaksın. Burada iki kat adaletsizlik yok mu? Hem sen bazı insanları daha yetenekli, daha güçlü, daha zeki yaratıyorsun, daha zengin yaratıyorsun. Hem de onlara daha fazla önem gösteriyorsun. Onları daha fazla öne çıkartıyorsun. Fakir yarattıklarını, zavallı yarattıklarını daha da öteliyorsun.
Burada çifte adaletsiz durum var. İşte Tanrı'nın inayeti buna bağlı olarak değişik yansımakta. Kimler tanrısallıktan çok daha verim alırsa, inayetten onlar çok daha yararlanırlar. Peygamberlik derecesine dek yükselebilirler. Peygamberlerin inayetten yararlanma dereceleri de bir değildir. Kur'an'da da açık şekilde belirtilir. Her ne kadar çelişkili olsa da bazı ayetlerde farklı, bazı ayetlerde farklı. Ama netice itibariyle bu Kur'an'da geçer. Kimi kiminden daha yüksek mertebededir. İbn Meymun insanları aldatıcılıktaki ustalığını bu konuda da sergileyerek manevi derecelere önem verir görünür. Maddi farklara gelince buna pek önem verdiğini göstermez. Falanca çok zengin, çok parlak bir yaşam içinde, filanca da çok yoksul mu? Bunun hiç önemi yok Musa İbni Meymun'a göre. Çünkü en yoksul olanların bile zorunlu yaşam gerekleri sağlanmıştır inayetle. Önemli olan da bu. Çok zenginle çok yoksul arasındaki farka gelince bu yalnızca görünüştedir. He he tabii yalnızca görünüş. Kutsal kitap Tevrat da bunu söyler. Görünüşteki yaşam fark ve fazlalıklarınınsa hiç önemi yok. Niçin böyle diyor bu önemli Yahudi? Çünkü kendisi de servet elde etmiş varlıklı sınıftan. Kaldı ki o da bir din büyüğü ve her din büyüğü gibi o da varlıklıların, egemenlerin hizmetinde. Evet değerli arkadaşlar, yayınımız burada sona erdi. Kaynaklarımız burada. Bunları her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekleyeceğim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.